Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok ama çok iyi bir yöntem göstereceğim. Arkadaşlar, siz bilgisayara, laptopa Mini World yüklemek istiyorsanız bu video tam size göre. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, Google'a mini Mini World yazacaksınız. Aynen böyle. Yazdınız mı? Şurada w w w nokta mini world game nokta com var arkadaşlar. Burada ona tıklayacaksınız. En üstte gördüğünüz gibi ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada Mini World Block Art diye bu sayfa çıkıyor. Download Mini World'da tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, tam şurada gördüğünüz gibi yükledi. Sonra buna tıklıyor musunuz arkadaşlar? Evet diyorsunuz. Oldu. Evet. Şu anda bu sayfa geldi arkadaşlar. Buraya e, zaten benim mini world'um vardı. Benim mini world'um da baştan yükledi. Burada şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya da U I D'nizi giriyorsunuz. Girdikten sonra oturum aç diyorsunuz. Açtıktan sonra da Mini World açılıyor. Arkadaşlar, ben de bunu yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Geldim. Gördüğünüz gibi ben bir videom var. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu videolardan daha çok fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.